Elazığ Küçük Sanayi Sitesi'ndeki gezimiz sürüyor. Sitede faaliyet gösteren Numan Tarım Makinaları, römork üretimleriyle kentin sanayisine katkı sağlayan isimlerden. dört tonluktan yirmi tonluğa kadar çeşit çeşit römorkların üretimini yapan firmanın başarı hikayesini firma sahibi Fuat Cengiz'den dinliyoruz.
Numan Tarım Makinaları Elazığ'da ne zaman kuruldu?
bin dokuz yüz seksen birde
Neler üretiyor?
biz e, daha önce de kültivatör, su tankı, remork imalatı yapıyoruz da şu anda sadece remork imalatı yapıyoruz.
Römorklarımızı anlatırken nasıl anlatırız? Nasıl römorklarımız?
Şimdi remorklarımız çok çeşitli. Yani bir tek çeşidi yoktur. Bunların e, dört tonluğundan yirmi tonluğuna kadar yapıyoruz yani. sekiz on çeşit remorkumuz vardır.
Bunlar gücüne göre mi değişiyor?
E, tonajına göre değişiyor. üç tondan yirmi tona kadar remork var. Yani bunun dört tekerli olanı var, arkaya devirmeli. iki tekerli olup arkaya devirmeli vardır. Bunların içinde kendilerine tonajlarına e, bölüştürülüyor. Yani diyelim ki bir dört tekerli dört tonluk var. Bunun e, on tonluğu var, yirmi tonluğu var. Yani müşterinin talebine göre yapıyoruz ve bunun malzemelerini de ona göre kullanıyoruz. Yani bir lastik ebatı dört tonluğun dokuz yüze on altıdır. on tonluğun on iki nokta on beş nokta üçtür. on beş tonluğun da dört yüz altmış on beş nokta beştir. yirmi tonlukların da elli çarpı on yedidir. Remorkların tonajlarına göre malzemelerini kullanıyoruz.
Evet. Bu römorklar neler taşır?
Bu remorklar çiftçinin e, tüm ihtiyacını karşılar. Yani taşını taşır, samanını taşır, otunu taşır, e, ağacını taşır. Yani her işte kullanılır yani çiftçi.
Yani tarımın her alanında kullanılır der miyiz?
Evet, evet. Tarımın her alanda kullanılıyor yani sıkıntı yoktur.
Firma bünyesinde üretilen römorklar tonajına göre farklılık gösteriyor. Bayilik sistemiyle hizmet veren firmanın Türkiye'de neredeyse ulaşmadığı şehir yok.
Nerelere satıyoruz römorklarımızı?
Biz Numan Tarım Makineleri olarak burada Bingöl'e veriyoruz. Oradan Muş, e, Bitlis Ahlat'a, Van'a veriyoruz. E, Ağrı Patnos'a, Van Erciş'e, Ağrı merkeze veriyoruz. Ee, Erzurum Pasinlar'a, Erzurum Karaçoban'a, Iğdır'a, buralara veriyoruz. Bayilik sistemi olarak şey yapıyoruz. Orada bizim bayilerimiz vardır. Biz bayilerimize veririz. Orada bayiler de direktmen köylüye verir ve bu aynı zamanda zirai kredilendirme raporlarımız vardı. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerinde de satışımız oluyor.
Yani çiftçiye tamamen destek oluyorsunuz.
Evet, destek oluyoruz. Yani bizim e, tip onay belgemiz var. E, bunların biz tüm evraklarını almışız. Yani bizim fatura, fatura verdiğimiz zaman remoklarımıza plaka takabiliyorlar yani. Resmidir yani. Resmi olmayan bir şey yoktur yani.
Ellerinize sağlık. Evet, Küçük Sanayi Sitesi'nde, Elazığ Küçük Sanayi Sitesi'nde Numan Tarım Makineleri üretiliyor. Memnun muyuz çalışmalarımızdan? Küçük Sanayi Sitesi'nde olmak iyi mi?
Memnunuz.
Yoksa artık organizeye taşınacak mıyız? Gelecekte hedefimiz orası mı?
İnşallah biz e, geldik bura bize çok büyük geldi. Daha önce de diğer sanayide de. Buraya gelince bize çok büyük geldi ama şu anda bize yetmiyor yani. Biz organize sanayiye müracaat ettik ve şu anda bize yer göstermişler. dört bin metrekare. E, işte orada bin beş yüz metre kapalı alan inşallah yapmayı düşünüyoruz. Kısmet olursa organize sanayiye gitmeyi düşünüyoruz.
Firma, satış sonrası hizmete büyük önem veriyor.
Biz e, her zaman müşterinin yanındayız. Yani en ufak bir şeyi olsa, bir şikayeti olsa e, biz e, anında burada biz Muş'a gitmişiz, Van'a gitmişiz. En ufak bir arızası olmuşsa o arızayı gidermeye çalışmışız. Yaptığımız işlerin arkasındayız. Yaptığımız işler biz kısa zamanda üç dört senedir doğuya açıldık ve şu anda çok büyük bir talep var bize. Bu da nedir? Bizim malımızın kaliteli olması ve malzememizin arkasında olması. Bizim yedek parçalarımızı bayağı firmalarda almıyoruz. Genelde büyük Çayırova, Dönmaksan böyle güçlü firmalarda alıyoruz yedek malzemelerimizi. O yüzden bir sıkıntı da çekmiyoruz. Ee, söyleyeceğimiz bunlardan ibaret.
Ve kaliteden ödün vermiyoruz diyelim.
Tabii kalite zaten en önemli olan şey kalitedir. Kalite olmayınca arkası gelmez.